Bereketin sesi, güneşin gül yüzü kadın. Toprak, bereket ve minnet. Toprak ana, doğurgan olan, besleyen, yaşatan kadın. Belli ki kadının onayı ve değer projeksiyonu olmadan yaşayamayan erkekler var. Öldürmeyi seçen ve gerçekte içindeki eksik yanı gördüğü aynada bir yanılsamayla parçalayıp dağıtan. Toprak baba olsaydı aynı şeyi kadınlar mı yapacaktı? Soyun tükenmesi, küresel bağnazlık, gaddarlık sahnede. Dünyanın her yerinde katli icap eden kadınlar var. Ormanlar, hayvanlar, su, hava, bitkiler. Yaşam kadınlar olmadan devam etmez sanırım. Yok etmeye meyilli birileri bu kez dünyaya göz diker. Merak edilen, önlenmesi imkansız mı bu barbar ruhların enkaza çevirdiği dünyaya zararları? Soruyor, sorguluyor, dolap beygiri gibi dönüp duruyoruz problemleri tanımlamada. Çözümler ise bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın. Bir daha olmaz inşallah. Kızımız da güzelmiş, adamın nefsi çekmiş maşallah. Kadın ve toprağın arasında hiç de tesadüf sayılmayacak dil bağı vardır. Kadim bilgeliklerde gökten yere bağ kuran simyacılardır ikisi de. Rahim hem toprağın bağrı hem kadının karnıdır. Koruyan, besleyen, büyüten ve vaktince yaşama armağan edendir. Susan, sabreden, çatlayan, kavrulan, güneşe, suya hasret kalan, rüzgarda savrulan, yağmurda soluklanandır. Aza kanaat eden, aşırıya sırt çevirendir. Susarak sabredendir, ölerek küsendir. İkisi de sessizdir acılarında. Sevinçleri bahar gibidir, renk renk açar çiçekleri. Kadim uygarlıklarda da günümüzde de kadın toprak, toprak kadındır. Bereketi, döngüsü, yılmazlığı, dönüşümü ile semboldür. Astrolojide toprak elementi, Boğa, Başak ve Oğlak burçları ve yöneticileri Venüs, Merkür ve Satürn gezegenleri de enerjisel olarak duyguyu emekle maddeleştiren, toprağı işleyen ve üreten, aşı sofralara dek uzatan, hasat, hizmet ve şifa bilgeliğini dağları aşıp sabırla yöneten dayanıklı kadınları anlatır.
Bu burçlarda iyi yerleşme olan kadınlar bu misyonu görünür şekilde hayata geçirirler. Doğumla bağı da aynı derecede güçlüdür. Kadın yazgısıyla toprakla beraber yol, yol alır ve sabrı göğe yaslanır. Ay, rahim, döngü ve büyüme anlamlarıyla küçük zaman döngüsü olarak kadını her ay yumurtlatır ve doğurganlığını hatırlatır. Ay fazları gibidir. Büyür, gelişir, ölür ve yeniden doğar kadın. Her ay, her dokuz ay, her ömür ruhsal ve fiziksel olarak yaşar. Anadolu'da ana tanrıça kültü, Hititlerde Kubaba, Friglerde Kibele, Sümer'de İnanna, Yunan'da Demeter, hepsi dişil, bereket tanrıcalarıdır. Toprakla doğrudan bağ kurarlar. Ritüelleri hep ekin, kan, rahim ve süt içerir. Ay güneşe, Mars aya, Venüs'e kavuşunca kadın doğurabilir. Toprak ve su buluşur. Yengeçte yuva kurulur, kök salınır. Bu kültlerde de olduğu gibi kadın sadece doğuran değil, dönüştüren bir figürdür. Hasat zamanı kadına adaklar sunulur. Çünkü toprak kadın gibi küser, kadın gibi yeşerir. Anadolu'da halk sözlü geleneği toprağı ve kadını benzeştirerek anlatır. Toprak ne kadar işlenirse o kadar verir. Kadın da öyle. İyi toprakta diken bitmez. İyi kadından yalan çıkmaz. Tapan tarlayı sever, seven kadın gibi bağ olur, bahçe olur. Kadın küserse ekin kurur, toprak kızarsa ürün vermez. Toprak eşittir bereket, eşittir kadın ve o da eşittir emektir. Sabır ve bakım ister ki hemen meyve versin, çabuk versin karşılığını. Kadının sabrı toprağı bile yumuşatır. Temel ile Dursun tarlaya gider. Dursun der ki, "Ula Temel, bu toprak sert, kazılmıyor." Temel cevap verir. O zaman karını getir. Bir iki sitem etsin, toprağı bile pişman etsin. Kadın etkileyiciliği ve dönüştürücü, dönüştürücülüğü ile bir güce sahiptir. Günümüzde kadınlar toprağa dönüyor. Özellikle Ege ve Akdeniz'de kadın girişimciler zeytin, organik sabun, reçel, pekmez, lavanta gibi pek çok coğrafi işaretli ürünün ön planda üretime katkı sağlaması için toplumsal topluluklarla tarım sistemlerini desteklemekte. Bu üretimler hem şifa, hem ekonomi, hem de toplumsal dönüşüm yaratıyor. Kadın toprağa dönerse hem kendini hem köyünü büyütüyor. Dünya bizim köyümüz. Onuncu köy yok. Toprak travmaları saklar kadın gibi. Kadim bilgilerde rahimin bir hafıza alanı olarak görülmesi günümüzde bilim insanlarının da yer verdiği bir konudur. Atalardan gelen yükler, doğurganlık hikayeleri, kayıplar, döngüler. Birçok şamanik kültürde toprağın altına gömülen eşyalar kadının kayıplarını iyileştirmek içindir. Anadolu'da çocuk sahibi olamayan kadınlar toprakta sabah ezanı bekler, göğe dua ederdi. Kadın ve toprak hem acıya, hem yeniliğe, hem de umuda ve şifaya açıktır. Kadının yüzü topraktaysa toprağın yüzü gökyüzündedir. Toprakta kadın da kök salar. Yuvayı yapan dişi kuştur. Yuvada erkek olsa da olmasa da kadın gibi artık toprak da susmuyor, susmayacak.